Aslan beyler uyanın!
Miran?
Size diyorum!
Miran oğlum ne oldu? Reyyan. Miran! Ne oluyor? Gece vakti neyin çığırtkanlığı bu?
Herkesi uyandırıyorum babaanne.
Sen neyine güvenip bu adamı içeri alıyorsun ha? Neyine güveniyorsun da alıyorsun? Ben kaç defa demedim mi? Şadoğullarından hiç kimse Aslan Beylerin hanesine girmeyecek demedim mi?
Niye? Niye babaanne?
Ne demek niye? Sen aklını mı kaçırdın?
Ben aklımı kaçırmadım. Sana bir soru sordum. Cevabını bekliyorum. Niye? Ha? Al. Hazar Şadoğlu karşında. Bak. Cevap ver. Niye bizim avluya giremez?
Bence sen bu soruyu ananın babanın mezarına gidip orada kendine sor.
Sordum. Kendime de, bulabildiğim herkese de sordum. Aldığım cevabı duymak ister misin? Öğrenmek ister misiniz? İstemiyor musun? Vallahi istesen de, istemesen de o cevabı herkes öğrenecek. Merak etme. Ben öyle senin gibi 30 sene bekletmeyeceğim. 2 dakika içinde herkes cevabını öğrenecek.
Ben o sorunun cevabını biliyorum. Böyle maskaralıklarla vakit harcayamam.
Babaanne! Burada kalacaksın. Bizimle birlikte o cevabı sen de dinleyeceksin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.